Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. LGS soru çözümümüze devam ediyoruz. Yine neredeyiz? Bilge Rehberim yayınlarının Abidin Hoca'nın yazdığı, sizler için hazırladığı renkli ve şekillerden, bol bol şekillerden oluşan soru bankasındayız. Kitaba aşağıdaki açıklama linkinden ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde çözeceğimiz dosyanın da ben temiz PDF'ini yüklemeye çalışacağım. İki türlü de işte ulaşabilirsiniz. Bu hafta üslü sayıları konuşacağız. En az iki video üslü sayılardan yeni nesil soru çözümü yapacağız. Belki üçüncü videoda gelir. Gelmezse de köklü sayılara başlarız artık. Hani konu konu ilerliyoruz. Ve şunu söyleyeceğim. Kanalda bu LGS videoları çok hızlı gelebilir arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Hani bu videoyu izlediğiniz sırada belki 3 video birden yüklenmiş olabilir. O yüzden yapmanız gereken şey açıklama kısmında da olan oynatma listelerindeki LGS, Tunç Kurt Matematik LGS oynatma listesini kontrol etmek. Yani sizle ilgili olan her şey oraya yükleniyor. Haberiniz olsun. Dolayısıyla biz eğer arka arkaya yüklersek videoları hızlıca size tek bildirim gelecek ve hani diğer konu anlatımlarından haberdar olamayabilirsiniz. Pardon, soru çözümlerinden. Yani oynatma listesini kısacası takip edin diyorum. Ve gelelim soru çözümümüze. Soruları da çözmeden önce şunu söyleyeceğim. Üslü sayıya dair bir konu anlatımı doğrudan yapmıyoruz. Evet, belki başka bir kanala yüklenebilir arkadaşlar. Eğer yüklenirse de onu zaten açıklama olarak Instagram adresimde de belirtiyorum. Orayı mutlaka takip edin. Oradan da söylüyoruz. Yapacağımız şey şu. Asal sayıları ineceğiz. İşte nedir? Mesela 4 verildiyse biz bunu 2'nin bir kuvveti şeklinde yazacağız. İşte 25 değil de 5'in karesi diyeceğiz. Tamam mı? Her şeyi 2'ye, 3'e, 5'e, 7'ye neyse yani sürekli asal kuvvetlerine indireceğiz ki o şekilde işlemleri yapalım. Eğer çok eksikseniz, hani üslü sayılara dair hiçbir bilginiz yoksa biraz hızlı gideceğimiz için zorlayıcı olabilir. O yüzden önce birazcık üslü sayıları öğrenin. Ondan sonra gelin. Hadi bakalım başlayalım. Çok konuştuk. Tuğçe öğretmen 5 tane farklı renkte karta bu sayıları yazacak. Tamam. Dilerseniz arkadaşlar hiç uzatmadan şu sayıları bir açık açık yazalım. Bakın az önce de dediğim gibi olabildiğince tane tane yazmanız gerekiyor. Mesela burada hepsi 2'nin bazı kuvvetleri belli ki, değil mi? Mesela 32 dediğimiz şey 2 üzeri 5'tir. 2 üzeri 5'in üstünde bir daha 4 varsa burası ne oldu? 2 üzeri 20 oldu değil mi arkadaşlar? Üstün üstü alınırken çarpılıyordu. Dediğim gibi bir konu anlatımını eğer yaptıysak Tunç Kurt Matematik kanalında değil de başka bir kanalda bir reklam çalışmasıyla yapacaktık. Onu da Tunç Kurt Üslü Sayılar konu anlatımı diye aratırsanız belki bulabilirsiniz. Ya önemli değil ya. TYT'deki üslü sayıların konu anlatımını da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Aman aman bir şey anlatmadık zaten. Yani hepsi bilmeniz gereken şeyler. Olmadı oradan izlersiniz. O yüzden buraları birazcık hızlı hızlı geçeceğiz. Hani bir şeyler bildiğinizi varsayıyorum. 2 üzeri 5'tir. 4 ile çarptık 2 üzeri 20. Eksi 2 ile çarptık 2 üzeri eksi 40. Bu bizim birinci sayımız. Tamam, şöyle ayırdım. İkinci sayıdayız. Bakın eksi 1 bölü 64'ün eksi 3. kuvveti diyor ya. Aslında burası nedir? Eksi 1, biz de şöyle yazalım. Eksi 2 üzeri eksi 6'dır değil mi arkadaşlar? Bakın eksisine dikkat edin. Bu eksi, işte bu eksi.
Bu ifadenin eksi 3. kuvveti ne olacaktır? Aslında bu ifadenin eksi 3. kuvveti eksi 2 üzeri 18 olacaktır. Değil mi? Sildik. Eksi, dikkat bakın, eksi 2 üzeri 18. O eksi dışarıda bulunan eksiydi. Hani bize negatifliği getiren eksi. Haberiniz olsun. Şuradaki eksi. Karıştırmayın. Eksi 2'nin eksi 3. kuvveti nedir? Açık değil mi? Eksi 2 üzeri eksi 3'tür bu da. Yine eksisine dikkat ediyoruz. Bu eksiden gelen kısımdı. Tamamdır. Şimdi bakın 0,125. Biz bunu işte nerede anlattık ya da anlattık mı bilmiyorum. Parçalayarak yazacağımızı zaten birkaç soru çözümünde mutlaka söylemişizdir. 125 bölü 1000 diyeceksiniz. Peki bu ne demek oluyor? 125 bölü 1000 yazalım. Bakalım ne gelecek. Şuradan yazayım ya da kendi üzerime yazmayayım. 5'e böldük 25, 5'e böldük 200. Bakın 5'e böldük 5, 5'e böldük 40. 5'e böldük 1, 5'e böldük 8. Ha, demek ki bu ifade 1 bölü 8 demek. Şimdi arkadaşlar 1 bölü 8'in biz 2 üzeri eksi 3 olduğunu biliyoruz. 2 üzeri eksi 3 ile eksi 4'ü çarptığınızda ne geldi? İşte buradan 2 üzeri 12 geldi. Tamam. 0,5 nedir? 5 bölü 10, 1 bölü 2. 1 bölü 2 ne? 2 üzeri eksi 1. 2 üzeri eksi 1 ile eksi 6'yı çarptığınızda da 2 üzeri 6 gelecektir. Bir daha söylüyorum. Eğer buralarda gerçekten büyük boşluklarınız varsa bizim TYT konu anlatımımızda bulunan önemli değildir. 1-2 video izleseniz öğrenirsiniz. Tunç Kurt Üslü Sayılar konu anlatımı yazın. Oradan izleyin. Orada hepsini anlattık. Hızlı hızlı yaparsınız. Soruya döndüm. İşte Aslı'yı öğretmen masasına çağıran Tuğçe öğretmen, tamam, Aslı'dan iki tane kartı çevirip karta yazan sayılara bakmasını ve kartları tekrar çevirmesini istemiştir. Soldan ikinci karta, sağdan birinci karta bakmış ve bunların sırasıyla. Şimdi soldan ikinci kart buymuş arkadaşlar. Nerede soldan ikinci kart? Şu pembe olan değil mi? O zaman direkt şunu yazıyorum. Eksi 2 üzeri 3 diyoruz değil mi? Biz burada başka bir şey yapmadık değil mi? Bu hangi sayıyı yazmış? Şimdi arkadaşlar bakın burada şöyle minik bir boşluğumuz var. O boşluk ne? O boşluk şu. Burası eksi 2 üzeri 3, burası eksi 2 üzeri eksi 3. Evet, basında ufak tefek hatalar var. Ben bunu Abidin Hoca'ya da bildirdim. Hangisini alacağız? Yukarıya sadık kalalım o zaman. Biz buraya şunu diyelim. Bunu yazalım. Aslı soldan ikinci karta bunu, sağdan birinci karta da bunu yazdı. Bu sayıyı da açık olarak ne demiştik? Sağdan birinci kart beyazdır. 2 üzeri eksi 40'tır. Bunları yazdık. İşte Necla geldi. Uzatmıyoruz. Artık anladık zaten. Ortadaki karta bunu yazmış. Bu dediğimiz adam neydi? 2, eksi 2 üzeri 18'di. Ve demiş ki sağdan ikinci karta da şunu yazmış. Bu da 2 üzeri 12 idi. Şimdi yukarıdaki sayılarla bunları kıyaslarsanız bir tane yazmadığımız sayı var. O da nedir? 2 üzeri 6'dır. Demek ki buraya da 2 üzeri 6 kaldı. Tamam. Buna göre Tuğçe öğretmen öğrencilerinden bu kartlarda yazan sayıları küçükten büyüğe doğru sıralamasını istiyor. Şimdi arkadaşlar bakın en küçük hangisi? Öncelikle negatif olan sayının en küçük olacağını unutmayalım. Peki bizde negatiflik nerede var? Bakın bir yeşilde var, bir burada var. Demek ki bu ikisi negatif olduğu için en küçük bunlar olmak zorunda. Bunu aklımıza bulunduralım. Ya da dilerseniz önce en büyüğü bulursunuz. Mesela en büyük burada ne? 2 üzeri 12. Demek ki turuncu en sonda olacak mesela. C şıkkını eledik.
2 üzeri 12'den sonra hadi bunu yazmış olalım. Şöyle tik koyayım. Sonra ne var? 2 üzeri 6 var. Turuncudan önce mavi olsun. Tamam bakın sadece B şıkkı kaldı zaten. Buradan da diyebilirsiniz. Devam edelim. Ondan sonra en büyük ifade. Tabii bizim burada en küçüğümüz yeşildir değil mi? Eksi 2 üzeri 18'di çünkü. Bunu da başa yazdık. Hadi bu da başta. Şimdi pembe ile 2 üzeri eksi 40 arasındayız. Bakın bu sayı negatif bir sayıdır. Bu sayı ise pozitif bir sayıdır. Dolayısıyla pembe beyazdan önce olmak zorunda. Zaten çıktı. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Soruları da tamamen çözmeye kalkmayın arkadaşlar. Zaten size verilen bilgiler belki cevaplardan götürmenize yarayacaktır. Hani bu test tekniklerini iyi kullanın, iyi öğrenin. Boş yere işlem yapmazsınız. İkinci sorudayız. Rahat bir soru. Gerçekten temel. Hani üslü sayı öğrendim, öğreniyorum diyen bir öğrencinin çözmesi gereken tarzda bir soru. Depolar var. Uzatmıyorum arkadaşlar. Soru kalıpları bellidir zaten. A deposu ile B deposunun hacmi eşit. Şimdi aşağıda da litre cinsinden vermiş. A deposununki B deposununkine eşitse bunlara eşitlik koyalım. Bakın 8 yazmak yok. Ne dedik? Sürekli asallarda çalışacağız. Neyi verir 8? 2'yi verir. 2 üzeri 3'tür. Yani şu 2 üzeri 3'ün x artı 1. kuvveti. Peki bu nedir? Açık olarak yazarsak 2 üzeri 3x artı 3'tür değil mi? Bunu yazdım. Şurayı siliyorum. Şimdi sağ tarafa baktığınızda 2 üzeri 2x artı 5. Eğer bu iki sayı birbirlerine eşitlerse muhakkak ve muhakkak üsleri eşit olmak zorundadır. Tamam. 3x artı 3 eşittir 2x artı 5. Aslında muhakkak üstleri eşit olmak zorunda diyorum ama eğer burası hani eksili bir ifade olsaydı, şöyle parantez olsaydı illa eşit olmak zorunda değillerdi. Hani o da haberiniz olsun. Hani eksili bir ifadeyi çift bir kuvvetin alacağı pozitife döndürebiliyoruz ya. Bununla ilgili sorular da karşınıza gelebilir. Hani aşağının negatif olmasıyla ilgili durumlar söz konusu. Haberiniz olsun. Bunları direkt kestirip eşittir diye atmayın. Bu denklemi çözersek ne buluruz? 2x'i bu tarafa atalım. X kaldı. 3'ü o tarafa attık. 2 kaldı. Demek ki arkadaşlar x eşittir 2'ymiş. Tamam. C ve D depolarının hacmi A'dan küçüktür diyor. Şimdi C ve D depolarının hacmine bakıyorum. Yani nedir burada arkadaşlar? C'ninki A'dan küçükse 3 üzeri Y küçüktür A. Yani A'ya da biz ne dedik? 2 üzeri 2, 2 üzeri 3x artı 3. X yerine 2 koysaydık buradan ne gelecekti? 6, 3 daha 9. Demek ki şundan küçükmüş. Şimdi sevgili arkadaşlar 2 üzeri 9 kaç? Hadi sayalım. 2, 4, 6, pardon 2, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512. Bunu da buraya koyduk. Bunları tabi ezberinizde varsa küt diye de söyleyebilirsiniz. Şimdi Y buradan ne olmalı o zaman? Tabi neye göre karar vereceğiz? C ve D depolarının hacimleri toplamı en fazla kaç olmalı? Dolayısıyla Y'yi olabildiğince yukarıda tutacağız ve bunlar tam sayı olacaklar. Onları da zaten vermiş. Peki ne diyelim arkadaşlar? Y yerine biz 1 koysak 3, 9, 2 koysak 9, 3 koysak 27, 4 koysak 81, 5 koysak 243. Değil mi? Ne koyduk? 5 koyduğumuzda. Yanına da 5 yazayım. Yani y eşittir 5 için cevabımız 243 olacak. Ya da bu saçma oldu. Şurayı 5'i şöyle koyalım.
Demek ki y yerine 5 koyduğumuzda oluyor. 6 koysak 512'yi geçer. Aynısını ne için de yapacağız? Ben burada kendi üzerime yazı yazmamak için şunları kaldırayım. Bari siz daha rahat görün. Hani x eşittir 2 bulduk zaten. 512 olacakmış. 5 üzeri z de o zaman neden küçük olacak? 512'den küçük olacak. Yani ne yapacağız? 5, 25, 125. Bakın 4. kuvveti 625. Dolayısıyla biz z yerine 3 diyebiliriz en fazla. Tamam. Bulduk. C ve D'lerin toplamlarını soruyor. Y yerine 5 koysaydık 3 üzeri 5 gelecekti. Z yerine 3 koysaydık 5 üzeri 3 gelecekti. Yani bakın 3, 5, 5, 3 diye topluyoruz. Kaç bulduk arkadaşlar? 5 üzeri 3'ü biz 125 dedik. 3 üzeri 5'e ne dedik? 243 dedik değil mi? Bunları toplayacağız. Şöyle dedim. Bu da nedir? Sonu 8 ile bitsin. İşte ortada 6 olsun. A şıkkı sanırım. Anlaştık. Basit bir sorudur. Hani dediğim gibi sürekli karşılaşırsınız bu tarzda sorularla. Yapacağınız basit eşitsizlikleri, daha doğrusu basit eşitlikleri ardından eşitsizlikleri kurmak olacak. Üçüncü soru. Abidin Hoca böyle seviyor arkadaşlar. Yukarı bakan, aşağı bakan sorular sormayı sanırım. Bu tarzda çözdüğümüz dördüncü ya da beşinci soru olacak. Bakalım hadi ne diyormuş bize. Ne yapalım? Res ve B harf sayı işte tamam, bunları okumayı sevmiyorum yani kusura bakmayın. Aşağıdaki şekilde ne diyor? A kare aşağı 2. Yani bu ne demekmiş? A'nın karesini al 2 çıkar. Aşağıya baktık. A'nın bu şekil küp olduğu için demek ki küpünü al. Yukarı diyorsa artı 3. Tamam, bu anlama geliyor. Bitti bu kadar. Hani soruların içerisinde çok yumulup da şey aramayın ya ne diyormuş bilmem ne. Çok da anlamanıza gerek yok zaten soru kalıbını. Hani işlemlerin sizden ne istediğini biraz anlarsanız hızlı hızlı yürürsünüz. Şimdi burada neyi görüyoruz? Bakın dikkatli işlem yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar şurada bir ifade var. Bakın ortada bir yukarı var. Demek ki biz soldaki ifadeye sağdaki ifadeyi ekleyeceğiz. Soldaki ifade nedir? 3 kare. Yani 3'ün karesi. Yukarı demek artı demekti. Sağdaki ifade nedir? 4'ün karesi. Dikkatli yapın bunu. Hop bunu bulduk. 3'ün karesi 4'ün karesi daha kaç eder arkadaşlar? İleride bunu özel üçgenlerde göreceksiniz. 3, 4, 5 üçgeni dediğimiz için aslında 5'in karesi yani 25 diyeceğiz. Şimdi dikkat edin, işlem bitmedi. Bakın 25'i bulduk. 25'in de yanında bir kare var. Aslında bu ne demek? 25'in karesi demek. Bizim aradığımız adam buymuş. Yani cevaplarda bize 25'in karesini veren şıkkı bulalım. Dilerseniz başlayalım. A'dan başlayıp D'ye kadar gidelim. Hani tane tane bakalım. Siz de tek başınıza incelerseniz nasıl bir gidişat yapmanız gerektiğini öğrenin. Bir düzgün bir renk alayım. Soruyla karışmayacak. 12'nin karesinden neyi çıkartacağız? Eksi 5'in karesini çıkartacağız. Şimdi 144'ten 25 çıkarsa kaç kalır arkadaşlar? 144, 125, 129 mu kalıyor? Dolayısıyla burada biz 129'un karesi gibi bir şey bulmuş olacağız. Yanlış hesaplıyorsam da önemli değil. Sonu 5'li olmadığı için karesi yine 25'in karesine eşit getirmez. A şıkkı değil.
Güzel. B'ye baktık. Bakın 125. Bu arada burayı şöyle yazdığımızı unutmayın aslında. 5'in 4. kuvvetidir bu da. Hani iyi, iyi bir şekilde incelemek istersek öyle de aklımıza dursun. 125'in karesi demek bu. 125'in karesinin karesi 125'in 4. kuvveti demek ki öyle bir şey yok. Zaten 125 5'in 3. kuvvetiydi. Aslında bu ifade 5'in 12. kuvvetine eşit. Böyle bir şey aramıyoruz. Burada ne var? 5'in kübü var. Bunun da kübü var. Aslında bu da 5 üzeri 9'dur. Biz 5 üzeri 4 alıyoruz. Tek cevap D kaldı. Bakalım niye de? Şu yüzden de 7'nin karesi artı 24'ün karesi. Arkadaşlar bu yine 7, 24, 25 özel üçgenidir. Göstereyim size. 7'nin karesi 49, 24'ün karesi inanın ben de bilmiyorum. Bakalım 24, 24, 16, elde var 1, 9, 8, 4, 6. Çok saçma sapan şeyler söylüyorum gibi geliyor kulağıma. 576 mı oldu? Kaç yaptık ya? 16 elde var 1, tamam. 8 dedik, 4 dedik. 6'yı yerine koyduk. 17, tamam, 576 doğru. Bakın biz bunları toplarsak şöyle 49'u altına ekleyeyim. Görelim ne yapıyoruz, ne bulacağız. 5 kaldı. Elimizde 1 var. 12, 625. Tamam. 625'i bakın az önce nasıl saydık? 5, 25, 125, 625. Yani bu 5'in 4. kuvveti. O zaman bu ne demektir? 5'in karesiyle 5'in karesini çarp demektir. Yani bu da 25 çarpı 25'tir. Biz de zaten 25'in karesini arıyorduk. Değil mi? Doğal olarak doğru yanıtımız D şıkkı olmak zorunda. Güzel. Burada bir fışkiyeli soru var. Bunu çözmeyeceğim. Bunu size bırakıyorum. Yani ödev olsun. Yine kitabı alan arkadaşlar buradan çözebilir. Birkaç tanesini hoşuma gidenleri çözüp diğerlerini geçiyorum ya arkadaşlar. Onu size ödev olarak bırakıyorum. Evet, geldik diğer bir soru. Üzerlerine birer tam sayı yazılı olan yukarıda 6 kart ters çevriliyor. Hülya kartlardan rastgele ikisini seçip bu kartlarda yazan tam sayılarla bir üslü ifade. Necla ise Hülya'nın çevirmediği kartlardan rastgele ikisini çevirip bu tam sayılarla bir üslü ifade oluşturuyor. Yani iki tane çevireceğiz, iki tane çevirdiklerimizin dışında çevireceğiz, sayı oluşturacağız. Ve bize dediği şey şu. Değerleri toplamı en az kaçtır? Şimdi çok güzel bir soru. Arkadaşlar mutlaka karşılaşacaksınız. Hani gerçekten LGS sınavınızda da karşınıza çıkabilir. Çünkü önemli bir sorudur. Burada anlamını bilmeniz gereken şey şudur. Size verilen bir negatif ifadenin tek kuvvetleri yine negatiftir. Yani biz burada bir sayıyı olabildiğince az yapmak istiyorsak aslında negatif sayılar bulalım. Eğer hiçbir sayı bulamıyorsak olabildiğince küçük pozitif sayılar bulalım demek. Yani ne demektir? Mesela bakın benim burada gördüğüm en küçük sayı eksi 4. Biz bu eksi 4'ün üzerine aslında en büyük sayıyı koyarsak burada yine en küçük sayıyı elde ederiz. Niye? Bakın burayı tabii 3 olduğu için söylüyorum. Eğer burası 4 olsa alamazdım. Çünkü eksi 4'ün 4. kuvveti pozitif bir sayıdır ve bayağı büyüktür yani.
Burası tek olduğu için negatiflik olsun diye burayı tek alıp tepesine yazıyorum. Eksi 4, eksi 16, eksi 64 değil mi? Şöyle bir şey bulacağız. Ha bakın demek ki bu ikisini kullandığımızda eksi 64 geliyor. Şimdi burayı zaten hepiniz görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Bunları sildiğimizde kalan adamlarla ne yapabiliriz? Şimdi burada en küçük eksi 3. Evet, bunu kullanabiliriz. Ne deriz? Eksi 3'ün mesela eksi ikinci kuvveti deseydik ne olurdu arkadaşlar? Burası 1 bölü 9 olurdu. Bakın yine pozitif bir sayı. Eksi 3'ün birinci kuvveti deseydik gerçekten eksi 3 olurdu. Negatif bir sayı. Tamam, aklımızda dursun. Eksi 3'ün ikinci kuvveti deseydik burada tabii ki dikkat etmemiz gereken buranın parantez dahilinde işlem yapılacağı. Dolayısıyla buradan 9 bulacaktık. Yani yine bulacağımız aslında en küçük sayı nedir? Burada eksi 3 üzeri 1'dir değil mi? 2 ile eksi 2 ile uğraşmıyorum çünkü bunları da yapsanız tepesine biz eksi 3'ü koyduğumuzda arkadaşlar sayı 1 bölü gibi bir sayı olacağı için çok küçülür. O yüzden eksi 3'ün birinci kuvveti eksi 3 burada bulabileceğimiz en küçük sayı. Eksi 64'ü buldunuz. Eksi 3'ü buldunuz. Bunların toplamı eksi 67 doğru yanıtımız olacaktır. Basit bir soru biliyorum fakat hani karışabilir. Bunları denetlemek lazım. O yüzden bu soruları çözdükten sonra bunu seçse şunu seçse ne olurdu diye bir daha kurcalayın. Gelelim bu sayfanın, hatta bu soru çözümünün son sorusu olsun. Bakalım, bilmiyorum kaç sorum kaldı da. Hadi bir çözelim bunu. Bir matematik öğretmeni üslü ifadeler konusunun anlatımında kullanabileceği birbirinden bağımsız dönebilen iç içe geçmiş iki çarktan oluşan bir sistem tasarlıyor. Bu sistem döndürüldükten sonra çarklar durduğunda mavi üçgenin ucunun gösterdiği bölgedeki sayılarla üslü ifadeler belirleniyor. Tamam. Üslü ifade oluşturma kuralı ise şu şekilde belirleniyor. Aynı sayılar gelirse sayının küpü alınır. Tamam, sayının küpü, sayının kübü. Sayının kübü alınır. Sayının küpü alınır. Sanırım sayının kübü alınır demek daha doğru değil mi? Kübü alınır. Kübü alınır denmez ya. Küpü alınır. Doğru doğru. Farklı sayılar gelirse sonuç büyük olacak şekilde üslü ifade yazılır. Buraya dikkat ediyorsunuz. Bakın eğer farklı sayılar gelirse de sonuç büyük olacak şekilde yazıyoruz. Tamam. Demek ki biz burada şunu anlıyoruz. Hani ortaya gelmesin. Şu şekilde bir şey olmasın. Olmuyor. Hani para dik düşmüyor gibi düşünün. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sistem döndürüldüğünde oluşabilecek üslü ifadelerden biri değildir? Şimdi biz yukarıya yazalım. Siz bir görmeyebilirsiniz. Ben bir yazayım cevaplarımızı. Onlara göre bir şeyler bulmaya çalışalım. Tamam. Hadi yukarı çıkalım. Şimdi yapacağımız şey belli. Çarkı sol tarafta yazdığımız sayılara eşit bulmaya çalışalım. Bulamadığımız sayı cevap olacak. Şayet arkadaşlar burada 27'yi bulursunuz rahatlıkla. Niye? Eğer burada 3 getirirsek ki bakın burada da 3 var. İki sayı birbirine eşit gelirse kübünü al diyordu ki bu da 3 üzeri 3'tür. Yani 27'yi çok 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 basit bir şekilde burada bulabiliriz. Dolayısıyla 27'yi sildim.
Şimdi şuna bakalım. 125'i bulmanız için ne yazmanız gerekiyor? 5 üzeri 3 yazmanız gerekiyor değil mi? Bunu bulabilir miyiz? Buluruz. Niye? Eğer birbirinden farklı iki sayı gelirse burada yani sonucu yüksek gelecek, sonucu fazla gelecek üslü ifadeyi al diyordu. Biz burada 3'ü getirelim, burada 5'i getirelim. Yani ok şöyle durmuş olsaydı. Ya da biz burada işte tepede sanırım dönünce duracağız. Önemli değil. Neyse işte. 5 ile 3 getirseydik bakın 3 üzeri 5 ne gelirdi? 5 üzeri 3 ne gelirdi? Bakalım. 3 üzeri 5 243 gelirdi arkadaşlar. 5 üzeri 3 125 gelirdi. Ha. O zaman 3 ile 5 geldiği zaman biz neyi alacaktık? Sonucu büyük olan değil mi? Farklı sayılar gelirse sonuç büyük olacak şekilde üslü ifade hazır. Aa, o zaman arkadaşlar burada ben alabiliriz dedim ama alamıyoruz. Niye? Çünkü 3 üzeri 5 yazamayız. 5 üzeri 3 yazamayız. Çünkü 3 üzeri 5, 5 üzeri 3, 5 üzeri 3 yazamayız. Çok susadım. Ondan konuşamıyorum. Niye yazamayız 5 üzeri 3'ü? Çünkü 3 üzeri 5, 5 üzeri 3'ten daha büyüktür. Ben şunu şöyle matematiksel olarak yazarsam sanırım daha rahat edeceğim de. O yüzden şu anda 125'i bulamıyoruz. Ama neyi buluruz? 3 üzeri 5'i buluruz. Bu da 243'tür. Demek ki bu da var. Şimdi 1 bölü 27'yi de bulursak işlem tamam. 1 bölü 27 de çok kolay. Niye? Çünkü arkadaşlar 3 üzeri eksi 3 demek bu da. Bulursunuz. Bakın eksi 3'ü alın buradan. Dışarıdan, içeriden de 3'ü alın. Birbirlerinden farklı oldukları için en büyük sayı gelmek zorunda. Ya eksi 3 üzeri 3 gelecekti ya da 3 üzeri eksi 3 gelecekti. Bakın eksi 3 üzeri 3 eksi 27'dir. Ki bu 3 üzeri eksi 3'e yani 1 bölü 27'ye kıyasla daha küçük. Zaten negatif. Dolayısıyla ne alabiliyoruz biz buradan? 1 bölü 27'yi de bulabiliyoruz. Bulamadığımız tek şey 125 olmak zorunda diyelim. Yani buradan doğru yanıtımız B şıkkı olacaktır. Evet. Bugünlük yeter. Daha doğrusu bu videoluk yeter. Hani üslü sayılarla ilgili gidişat bu şekilde olacak. Ben becerebilirsem açıklama kısmına ya da kart kısmına videonun başında da sonunda da üslü sayılarla ilgili konu anlatımımızı koyacağım. Hani TYT kısmı olması önemli değil. Oradan bir dinleyin, bir bakın neyi öğrendiniz, neyi öğrenemediniz. Bunları bir muhakeme edin. En kötü başka bir kanaldan bir konu anlatımı izleyip yine soru çözümüne buraya gelirsiniz. Sizden ricamız videoyu paylaşın. Tamam. Soru çözümlerine devam edelim bol bol. Yani sınavınıza kadar deneme sınavı falan oluyorsunuz. Yazanlarınız oluyor. Yorumlarınızı da okuyorum. Yani yorumlarınızı mutlaka belirtin. İşte hocam üslü sayılar iyi gidiyor ama şu konuya da geçebiliriz mesela. Doğrusal denklemlere de başlayabiliriz gibi bir şey derseniz tüm videolar üslü sayılardan değil. Mesela bir video oradan bir video buradan gelir. Gibi gibi. Hani kanalı siz yönetiyorsunuz. O yüzden yapacağınız yorumlar çok önemli. İstediğiniz bir şey olursa açıklamada açıklama diyorum. Yorum kısmında mutlaka belirtiyorsunuz ve videoyu paylaşıyorsunuz. Hadi bakalım. Herkese başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.